Devletin varlığı ve bağımsızlığını,
Ey Kürdistan!
Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü,
Kürdistan!
Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma,
Niçin buna Türk bayrağı diyorsunuz?
Hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete,
Yani birileri ısrarla Türk bayrağı, Türk vatandaşlık kanunu, Türk ceza kanunu, Türk ticaret kanunu, Türk bilmem ne
ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
Ki yeni anayasada değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez bir madde olmamalıdır.
Toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde
Yani yemin metni değişmeli mi diyorsunuz?
herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değil.
ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.